Merhaba çocuklar, ben Sueda Nur öğretmen. Bugün sizlerle boya çeşitlerini tanıyacağız. Masada beş çeşit boyamız var. Kuru boya, pastel boya, sulu boya, parmak boya, keçeli boya. Haydi resmimize başlayalım. Pastel boyayı kullanarak sarı renkle güzel bir güneş yapıyorum. Şimdi sulu boyamı kullanarak gökyüzüne bulutlar çiziyorum. Şimdi kuru boyamı kullanarak evimin çatısını yapıyorum. Pencerelerini de yapalım. Kapısını da yapalım. Şimdi keçeli boya kullanarak çiçek yapıyorum. Çiçeğimin dalını da yapalım. Çiçeğimi boyayalım. Şimdi parmak boyayla evimin çatısını boyayacağım. Ne kadar da güzel oldu. Şimdi evimi yeşil renge boyamak istiyorum. Bazı yerlerine parmak baskısı yapıyorum.
Evimin pencerelerini de boyayayım. Kapısını da boyayalım. Evet, oldu. <clears throat> Evet çocuklar, benim resmim bitti. Siz de evinizde olan boyalardan resim yapıp bize göndermeyi unutmayın. Hoşça kalın.